Selam arkadaşlar. Tayland, Pattaya'dan herkese selamlar. Bugün Tayland hakkında en çok sorulan soru, sorulardan birisi demiyorum, sorulan soru olan Tayland'da çalışabilir miyim? Arkadaşlar, Tayland'da çalışabilirsiniz. Hangi meslek ve hangi şartlarda olduğuna bağlı. Bazı meslekler var imkansız. Ki en fazla da imkansız olan meslekler soruyorlar. Şimdi onu internette çok bilgi kirliliği var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben dersime iyi çalıştım çünkü 10 yıldır burada yaşıyorum ve 4 ayrı televizyon kanalda program yaptığım için araştırmacı kimliğime güveniyorum. Yalnız ben YouTube kanalı programları çekiyorum arkadaşlar. Yani Adil Geziyor YouTube kanalına kendi videolarımı çekiyorum. Hemen hemen her 4-5 günde bir video atıyorum ama Tayland'daki günlük olayları takip edemiyorum. Etme şansım yok. Ama Tayland'daki günlük olayları öğrenmek için Tayland Aşkı diye bir site var arkadaşlar. Girin YouTube'a, Tayland Aşkı. Muhammed Alda ve arkadaşların yaptığı bir site. Arkadaşlar bu işi gerçekten güzel yapıyorlar. Çünkü en azından takip edebiliyorlar güncel haberleri. Benim öyle bir şansım yok. Tayland Aşkı'na abone olun ve takipte kalın. Tayland'la ilgili en net ve hızlı bilgileri Tayland Aşkı sitesinden alabilirsiniz. Şimdi programa başlamadan önce hala kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa bir zahmet abone olurlarsa çok ama çok sevinirim. Beğenmeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın ve bilhassa paylaşın ki arkadaşlarınız da izlesin. Arkadaşlar, yorum hakkında ben her türlü yoruma açığım, eleştirilere açığım. Yalnız belden aşağı eleştireli asla ve asla kabul etmiyorum. İzlemeyebilirsiniz, takipten çıkabilirsiniz, engelleyebilirsiniz ama hiç kimsenin kimseye yani hakarete varan bir paylaşım yapma hakkı yok. Çünkü zaten o kişileri hiç cevap vermeden, yani cevap verme gereği de duymuyorum. Direkt engelliyorum. Zaten şu ana kadar 4 takipçiyi engelledim. Deyim. Küçük bir jingle'dan sonra başlıyoruz. En çok sorulan soru: Tayland'da çalışabilir miyim? Yalnız bu soruyu soran arkadaşların çoğu da genellikle şöyle söyleyeyim, Türkçe'de vasıfsız işçi geçiyor. Yani belirli bir mesleği olmayıp da işte inşaatlarda, temizlikte, yani güncel iş yerlerinde çalışan arkadaşlar soruyor. Arkadaşlar, o sizin için çok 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 ama çok zor. Yani size şöyle söyleyeyim, %100 kesinlikle kesip atmıyorum ama 1 milyonda bir. İnşaat sektörü burada çok farklı işliyor arkadaşlar. İnşaat sektöründe çalışanların hepsi %99'u aile. Yani Dedesi, babası, amcası, teyzesi, halası, yengesi, kızı, torunu, yani kadınlar ve erkekler karışık çalışırlar. İnşaat sektöründe çalışanların hepsi bir ailedir ve belli bir şirket bunları şey yapıyor. Şimdi size göstereceğim. Gerek onların kaldığı yerleri şirket kaldığı yerleri ayarlıyor ama nasıl bir yer? Yani ben sizlerin orada yatacağını zannetmiyorum. Kabul etseniz bile orada yatmayı sizi içlerine asla almazlar. Çünkü 15-20 kişi bir çatma barakada kalıyorlar. Ve bunların hepsi aile olduğu için iç içe yatıyorlar arkadaşlar. Yani size şöyle diyeyim, küçük bir barakada 15-20 kişi yatıyor ve hepsi aile, çoluğu, çocuğu, kızı, torunu. Onun için size arkadaşlar inşaatta yerinde inceledim. Bakın burada kalabilecek misiniz? Zaten çalışma şansınız da yok. Sizi bu tür işlere almazlar diyeyim ve bakalım. Evet arkadaşlar, İnşaat sektöründe çalışmak isteyen arkadaşlara inşaat sektörünün yerinde göstereyim dedim. Bakın burası inşaat sektörü arkadaşlar. Büyük inşaat ve burada çalışıyorlar. Ve şimdi size bunların, yani şirketin bunlara tahsis etmiş olduğu yattıkları yeri göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki şirketler buradaki çalışanların yatma yerini falan ayarlıyor. Yalnız derme çatma baraka görüyorsunuz değil mi? Bu şu anda bu inşaatın içerisine kurulmuş halde derme çatma barakalar. Bakın görüyorsunuz. Ve bu her barakada 15-20 kişi yatıyor arkadaşlar. Çünkü bunların hepsi aile. Yani 15-20 kişilik bir aile bir barakada yatıyor. Ama biz Türk milleti olarak burada yatma şansımız yok. Bakın şurada bir tane tuvalet var. Görüyorsunuz 50-60 kişiye ait bir tuvalet. Eğer kardeşim ben burada yaşayabilirim falan diyorsanız vallahi bilemiyorum ama yani inşaat sektörü dediğim gibi arkadaşlar, yani inşaat sektörü farklı bir olay. Bunu unutun çünkü buraya sadece ve sadece aile çalışıyorlar. Yani dedesi, babası, amcası, teyzesi, halası, yengesi, yani yarı yarıya bayan çalışıyor. Hep aile olduğu için bunlarda bir problem yok ve burada barakada kalabiliyor ama biz burada kalamayız. Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz değil mi? Bu tarz barakalar yapıyorlar ve buradaki işçiler bu tarz barakalarda kalıyorlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu da yol ve inşaat sektörü. Yani erkekler kadar çalışan kadınlar da var. Bakın gördüğünüz gibi hem kalıp çakıyorlar, hem demir bağlıyor, hem beton atıyorlar. Yani erkeklerden daha fazla çalışıyorlar diyebilirim. Ve bunlar hep ailecek çalışırlar arkadaşlar ve hepsi birbirinin dilinden anlar. Onun için biraz zor. Görüyorsunuz değil mi? Yerlere bile boyayı kadınlar yapıyor. Pattaya güzelleşiyor. Evet, ablamız çalışıyor.
Bak abim terlikle çalışıyor, görüyorsunuz değil mi? Evet, şu an beton atılıyor arkadaşlar. Ve karşıda iki tane de bayan var. Beton işiyle ilgilenen. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ya bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tayland'da inşaat sektöründe ve tarımda çalışanların %75, %80'i Kamboçyalılar arkadaşlar. Çünkü Kamboçya'dan geldikleri zaman bunları büyük şirketler getiriyor işçi olarak, yani böyle kaba kuvvet işçisi olarak ve bunlar komple ailecek geliyorlar. İşte burada Kamboçyalılar çalıştığı için komple bir aile, onlar kendi aralarında geçiniyorlar. Çünkü ha siz derseniz de kardeşim ben gelirim, çalışırım, o aylıkla geçinirim dersen hiç ama hiç şansınız yok. Niye? Bir, ev tutsanız kira ödeyeceksiniz. Bir de bunların yediği yemeklerle, yani bunların şöyle söyleyeyim, bunların bir haftada yediği yemeği siz bir günde yersiniz arkadaşlar. Yani bunlar öyle çok yemek yiyen birisi değil. Ha. Küçük böyle bir şey de iki defa yediler miydi veya mama kap dedikleri küçük şey var 14 bat, onlar yer. Ama yani biz Türklerin onunla doyma şansı yok. Hem yer konusu hem yemek konusunda alacağınız aylık size en fazla bir hafta gider. 3 hafta o zaman Türkiye'den para istemek zorunda kalırsınız. Yani inşaat sektörünü veya bu kaba kuvvet işini ne yapıyoruz arkadaşlar? Unutuyoruz. Çünkü aldığınız aylık yetmez. Yani bunu, burada alacağınız en fazla taş çatlasa 14-15 bin baht. O da ki diyorum ya, sizin bir haftalık yiyeceğiniz kiraydı, işiydi, gücüydü falan. Yani mümkün değil. Yani bu işi unutalım ama ticaret yaparım diyorsanız, paranız varsa bir problem olmaz. Ama genellikle bu tarz arkadaşlar sorduğu için yani ya ümit vermek isterim. Ama ve lakin sadece maalesef değil. Arkadaşlar özellikle vurgulamak istiyorum. Şimdi ben devamlı vize lazım diyorum ya. Yani şöyle söyleyeyim. Turistik vizesi değil arkadaşlar. Yani Tayland'a gelirken aldığınız o turistik vize değil. Çalışmak için ayrıca özel bir vize alıyorsunuz. Çalışma vizesi geçiyor. Şimdi şöyle, onu belli bir şirketi buluyorsunuz. Şirketinizi bulduktan sonra o şirket size tüm detaylarını veriyor. İşte hangi günden hangi güne çalışıyorsunuz? Sizin pasaport bilgileriniz, mesleğiniz, yani orada hangi işi yapacaksınız, ay ne kadar kazanacaksınız. Yani bunların tüm detaylarını size verecek ve siz o tüm bilgileri aldıktan sonra Tayland konsolosluğuna gideceksiniz ve onlar inceleyecek, bakacaklar. Aa, bu adamın bir mesleği yok. Diyor ki kusura bakmayın diyor, sizin bu işinizi yapacak bizim ülkemizde yüz binlerce insan var diyor. Çünkü bunlara Kalifiyeli eleman lazım arkadaşlar. Yani buradakilerin yapamayacağı bir işler lazım. Onun için diyorum yani çok zor. Yani şöyle söyleyeyim. Diyorum ya, yani 1 milyonda bir. Çünkü vasıfsız işçi olarak istemiyorlar. Çünkü burada zaten yeteri kadar var. Bunlara önemli olan belirli bir kategoride olan işçiler. Yani burada o mesleği yapmayan veya yapamayan. Ha şu ne olur? Kendiniz bir firma bulursunuz. Firmayla anlaşırsınız. Firma der ki işte farklı bir yerlerde çalışacak, halleder ama onu da yabancıları, yani Avrupa'dan, Türkiye'den gelenleri zaten kabul etmiyorlar. Çünkü onların size vereceği aylıkla burada en fazla bir hafta idare edersiniz veya edemezsiniz. Zaten o işlemleri yaparken senelik kazanacağınız paranın yarısını zaten harcarsınız. O yüzden yani böyle olmuş olsaydı zaten senelerden beri Avrupalılar veya Türkler gelip burada çalışır. Yani burada vasıfsız işçi çalışması 1 milyonda bir, yani bir mucize. Yani bunu özellikle belirtmek istedim. Çünkü ben vize dediğim için yani sadece Tayland'a giriş vizesi zannetmeyin. Arkadaşlar, Tayland'da hangi işi yapmak isterseniz isteyin, Tayland'ın en büyük problemi çalışmak için, çalışmak isteyenler için söylüyorum. Yani turizm amaçlı, turist amaçlı gelenler için değil. En büyük sorun sürekli kalmak için vize sorunu arkadaşlar. Hangi mesleği yaparsanız yapın, ne yaparsanız yapın, Tayland'da vizesiz kalma şansınız yok. 50 yaşın üzerindeyseniz emeklilik vizesi alıyorsunuz. Bir senelik. Tabii ki burada Tayland yani bankada 800 bin baht bir paranız olmanız gerekiyor. O da ki 25 bin euronun yani üzerinde bir para. Veya eğer paranız yoksa burada şirketler var. Sizin yerinize o şey yapıyorlar ama her şey para demek. Yani Taylandlı evli olsanız bile evlilik vizesi almak zorundasınız. Seneden seneye değiştiriyorsunuz. Çünkü benim kaldığım binada Makedonyalı bir arkadaş var. Eşiyle bir problem yaşadı. Vize sorunu oldu. Sonradan işte eşine ekstradan bir para vermek zorunda kaldı ki bir senelik daha evlilik vizesi alsın. Yani bu orada o kadar kolay değil arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın her seferinde vize almak zorunluluğu var ve de Tayland vatandaşı olmak 1 milyonda bir arkadaşlar. Yani burada öyle vatandaşlık kolay kolay yok. Çünkü 20 yıldır Tayland'la evli olan arkadaşlar var. 20 yıldır hala Tayland vatandaşlığı alamıyorlar. Bu o kadar kolay değil. Onu da söyleyeyim, hangi işi yaparsanız yapın en büyük problem vize problemi. Diğer bir husus arkadaşlar, örneğin Türkiye'de bir şirketiniz var ve o şirketin devamını burada devam ettirmek istiyorsunuz, yapabilirsiniz. Çünkü sizden şirketinizin cirosunu, ne kadar iş yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz, yani burayla bağlantı olarak yaparsınız. Yalnız bu şirketler aracılığıyla olduğu için onu en iyi bilgiyi konsolosluklardan alırsınız arkadaşlar. Yani benim veya başkasının anlatması hikaye. Çünkü devamlı prosedürler değişiyor ve şirketinden şirketine, yapacağınız işten işe de değişiyor. Şimdi size ne kadar anlatsalar da hikaye arkadaşlar, boş.
En mantıklısı büyük şirket kurmak istiyorsanız Türk konsolosluğuna gideceksiniz. Onlar size tüm detayını tek tek anlatır. Yoksa benim veya başkasının anlatmasıyla bu işleri yapamazsınız. Dediğim gibi yani burada şirket olarak şirketleşme açısında yaparsanız pek problem yaşamazsınız. Çünkü sonuçta şirket. Şirket demek para demek. Eğer Tayland hükümeti işin farkına varırsa ki siz Tayland'a belli bir döviz getirisi yapacaksınız. Kaçırmazlar arkadaş bunu. Hiçbir devlet kaçırmaz. Dediğim gibi bu büyük şirket kurumunu direkt konsolosluklardan en sağlıklı şekilde öğrenebilirsiniz. Genç öğrenci arkadaşlarımızdan da çok sorular geliyor arkadaşlar. Abi oraya gitsem öğrenci olarak orada okuyabilir miyim? Evet, okuyabilirsiniz. Bunda bir problem yok. Yalnız her dediğim gibi bir prosedür lazım. Şimdi öğrenci olanlara senelik öğrenci vizesi veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi yine konsolosluklardan başvurabilirsiniz. İşte Türkiye'de üniversite bitirdiyseniz tabii biraz da İngilizce bilmeniz gerekiyor. Üniversitelerde aracılığıyla başvurabilirsiniz. Konsolosluk aracılığıyla başvurabilirsiniz veya şirketler aracılığıyla başvurabilirsiniz. Var. Öyle bir şey var arkadaşlar. Burada okuyan genç arkadaşlarımız var. Bir de Tayland dili öğrenmek isteyen bazı arkadaşlar var. Gelip öğreniyorlar. Onlar da senelik vize alıyor ama şu son sıralarda bu savaştan kaçan Ruslar çoğaldığı için işte Taylandca öğreniyorum ayağına senelik vize almak için böyle yani derim yani yandan bundan kaçmalar var ama polisler bunun farkına vardı. O gittikleri okulları, saatlerini falan gidip takip ediyorlar. Resimlerini falan çekiyorlar. Gerçekten öğreniyor mu, öğrenmiyor mu diye. Ama normal bir şekilde üniversite okuyacak öğrenciler konsolosluk aracılığıyla ve üniversiteler aracılığıyla eğer başvurabilirseniz, biraz da İngilizceniz varsa Tayland'a gelip Tayland'da okuyabiliyorsunuz diyeyim gençlere, bu güzel bir haber. Yapacağınız işlerden birisi de ithalat ve ihracat arkadaşlar. Bunda yine sizden şirketinizi, cirosunu, şirket ne kadardan beri var, senede kaç ton ihracat, ithalat yapıyorsunuz, senelik ne kadar, kaç milyon dolarlık ihracat, ithalat yapıyorsunuz. Yani bunların bilgisini sizden istiyorlar. Yani burada bir arkadaşım gelmişti Kayseri'den. Ya pek detayına girmeyeceğim de. Yani adam 5000 dolarla, 10.000 dolarla iş yapmaya kalktı. Arkadaşlar gözünüzü seveyim bakın. İhracat, ithalat demek burası Tayland arkadaşlar, Tayland. Yani İstanbul'dan Ankara'ya mal taşımıyorsunuz. Arkadaşım diyor ki ben diyor bir konteyner pirinç alacağım diyor. Benim güzel arkadaşım. Burada sana bir konteynerle, iki konteynerle, beş konteynerle, 10 konteynerle uğraşmazlar. Senin bu adamlara bir konteyner dediğin senin market gidip bir kilo pirinç almana benziyor. Çünkü bu adamlar gemi bazında çalışıyorlar. Alman gerekiyor 20, 30, 40, 50 konteyner ki seni kale alsınlar.
Çünkü adam sen oraya gittiğin zaman adam sana direkt şirketini ve cirosunu istiyor. Yapmayın, gözünü seveyim. Yani bu çocuk oyuncağı değil. Yani marketten bir kilo pirinç almıyorsun ki. Tayland'dan Türkiye arkadaşlar bir gemi fiyatını düşünebiliyor musunuz? Yani o gemi bir kilo veya bir konteyner pirinçle gider mi? O geminin içinde yüz binlerce konteyner var arkadaşlar. Onun için yani bu çocuk oyuncağı değil. Bu büyük şirketleşme, ihracat, ithalat yapacak arkadaşlar dediğim gibi yine gidin konsolosluklar öğrenin. Yani bu çocuk oyuncağı değil arkadaşlar. Marketten bir kilo pirinç almıyorsunuz diyeyim. Yani pek fazla anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü ihracat, ithalatı bilen birisi zaten uluslararası çalışır. Ama böyle işte benim gibi gelip de meraklı arkadaşlar soruyorlar. Ben de onlar için söylüyorum ki imkansız arkadaşlar. Yani çünkü çok büyük paralar dönüyor arkadaşlar. Buradan bir gemi kaldırmak bilmiyorum. Yani sizin o kadar maddi gücünüz var mı? Büyük şirketlerin tabii ki var. Devamlı yapıyorlar ama benim gibi birisi veya buraya tatile gelen birisinin yapacağı işler arkadaşlar. Gelin Pattaya'da tatilinizi yapın, eğlenin, çekin, gidin derim bu arkadaşlara. Bir de kendi iş yerini açmak arkadaşlar. Evet, kendi iş yerinizi açabilirsiniz. Bunda bir problem yok. Yalnız şöyle, tabii ki şirketleşme işiyle girerseniz Tayland'ın hemen hemen her yerinde yaparsınız. Sonuçta bu ihracat ve ithalattır. Ama ben kendi iş yerimi açayım, işte bir döner yeri açayım veya bir restoran, bir kafeterya açayım diyorsanız tabii ki yapabilirsiniz. Yani buna iyi bir paranız olması gerek arkadaşlar. Çünkü pandemiden önce bu işi yapan arkadaşlar çoğu kapattı. Yani yarıdan fazlası kapandı. Ama ayakta duran, bu işi layıkıyla yapan ve zamanında gelip işini yapan arkadaşlar hala devam ediyor. Ama sıfırdan başlamak isteyen arkadaşlar için biraz zor. Yani şöyle zor. Eğer maddi gücünüz varsa, kardeşim benim param var diyorsanız iyi bir yer tutup iyi işler yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani ona da maddi güç lazım. Çünkü burada 1 metrekare yer de açsanız 3 tane Taylandlıyı ambush, yani Fransızca dedim ambush diye. Yani 3 Taylandlıyı işe almak zorunluluğunuz var arkadaşlar işlerin büyüklüğünde. Yani o yüzden yapılır. Dediğim gibi yani paranızın olması gerek ve iyi bir iş yeri bulmanız gerekiyor. Pek sıkıntı olmaz. Tabii yine de ne kadar iş yeri yapsanız da her zaman karşınıza çıkacak tek bir sorun vize sorunu arkadaşlar. İş yerinizde olsa, Taylandlı birisiyle de evli olsanız burada kalmak için mecburen vize almanız gerekiyor ki evlilik vizesi bir sene zaten. O da para, her şey para. Yani başka türlü de zaten burada kalma şansınız yok. Ha, kendi iş yerinizi açabiliyorsunuz. Bir de abi Tayland'a gelsem bir Taylandlı kızla evlensem yaşayıp orada kalabilir miyim? Kalabilirsin. Yalnız Tayland evliliği hakkında bilmediğiniz bir şeyler var arkadaşlar. Tayland'daki kızlar biliyorsunuz 20, 25, 26, 22 yaşındaki kızlar 50, 60, 70 yaşındaki erkeklerle evleniyorlar. Zannetmeyin ki bu adamların kara kaşına, kara gözüne hevesli değiller.
Tayland'da bir kızla yaşayabilirsin. Tabii ki cebin dolu olacak veya buradan iyi bir gelirin olması gerekiyor. Çünkü Taylandlı birisiyle evlendiğiniz zaman o Taylandlı kızla evlenmiyorsunuz arkadaşlar. O Taylandlı kızın tüm ailesiyle evleniyorsunuz. Çünkü o aileye bakmak zorunluluğunuz var. Eğer paranız varsa kızı ve ailesini besleyebiliyorsanız hiç problemin yok. Sizi krallar gibi yaşatırlar. Her gün Tay masaj bile yaparlar. Onda bir problem yok. Emme ve lakin eğer yok, ben Türkiye gibi yanıma bir tane kız alayım da şey yapayım, o kız sizle gelmez arkadaşlar. Yani sizin kara kaşınıza, kara gözünüze hevesli değil arkadaşlar. Ya o kızın ailesine bakmak zorundasınız. Çünkü öyle olduktan sonra burada milyonlarca erkek var. Değil mi? Yani bu biraz mantık abi. Yani biraz mantıklı olmak gerekiyor. Yani burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Taylandlı birisiyle evlenmek demek o komple kızla evlenmek demek. Eğer hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız varsa lütfen abone olursanız çok ama çok sevinirim. Videolarımı beğenmeyi, bilhassa paylaşmayı unutmayalım bir zahmet. Bir de güzel yorumlarınızı bekliyorum. Eleştirebilirsiniz, hiç sıkıntı yok. Yalnız belden aşağı olmadığı sürece ben her türlü eleştirilere açığım. Çünkü eleştiriler beni biraz daha işimi iyi yapmakta motive ediyor diyorum. Arkadaşlar, daha güzel programlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.